Hipofiz adenomlarının bir kısmı ilaçla tedavi edilebilirler. Bunların en başında gelen lohusalık hormonu prolaktini salgılayan adenomlar gelir. Bu prolaktinoma deniyor bu adenomlara. Prolaktinomaların ilaçla tedavisi çok faydalıdır ve cerrahiden son derece uzaklaşmış durumdayız son yıllarda. Artık prolaktinomaları daha çok ilaçla tedavi ediyoruz. İlaçla tedavi edemediğimizde, hormonu düşüremediğimizde ameliyat eder hale geldik. Büyüme hormonu salgılayan hipofiz adenomlarını ise ilaçla kısmen tedavi edebiliyoruz. Daha çok öncelikli olarak cerrahi uyguluyoruz. Diğer adenomların da ameliyatları, operasyonları daha öncelikli. Öncelikle ameliyat ediyoruz diğerlerini ama prolaktinomaları öncelikle ilaçla tedavi ediyoruz. İlaçla tedavi edemediklerimizi ameliyat ediyoruz. Ameliyattan da fayda görmemiş hastaların bir kısmını kanser olmamasına rağmen bu adenomlar ışın tedavisine yolluyoruz.